Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etli kuru fasulye tarifim var. E, fasulyeyi özellikle beyler çok seviyor. Ama bizim evimizde küçük büyük demeden herkesin çok severek yediği ve istediği bir yemek. Kuru fasulye nasıl pişirilir? Kuru fasulyeyi dağıtmadan nasıl pişirebiliriz? Tam nasıl pişirebiliriz? Ve gaz yapmayan kuru fasulye nasıl yapılır? Bütün detayları ile sizlere vereceğim. Öncelikle kuru fasulyemizi geceden ıslatalım. Etli kuru fasulye için gerekli malzemeler: yarım kilo kuşbaşı doğranmış dana eti, yarım kilo kuru fasulye geceden ıslatılmış, bir tane yemeklik doğranmış kapya biber, bir tane yemeklik doğranmış kuru soğan, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, tuz, kimyon, karabiber, pul biber, toz kırmızı biber ve bir iki yemek kaşığı tereyağı. Baharatı damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Geceden ılık suda beklettiğimiz kuru fasulyemizi süzüp, yıkayıp ve tencereye alıyoruz. İlk bir beş dakika kadar haşlayacağız. Bu da kuru fasulyenin gazını çıkarıyor. Son birkaç seferdir bu şekilde yapıyorum ve kesinlikle gaz yapmıyor arkadaşlar. Böyle denemenizi tavsiye ederim. beş dakika kadar haşlayalım fasulyemizi. Fasulyemiz haşlanırken biz de etini ve sosunu hazırlayalım. Düdüklü tenceremi güzelce ısıttım. Eti içine alıp tencerem sıcak olacak şekilde etimizi öncelikle mühürleyelim. Mühürleme işlemi etin suyu içinde kalıyor, lezzet kaybına uğramıyor. Evet, yüksek ateşte etimizi mühürledikten sonra üzerine sıvı yağ ekleyelim. Etin yağına göre yağlı bir etse çok az e, sıvı yağ kullanmamız yeterli. Etimizi mühürledik. Çok az sıvı yağda soteledik. Üzerine yemeklik doğranmış kuru soğan e, ve kapya biberi ekleyip soteleyelim. Sotelemeyi yüksek ateşte değil, orta ateşte yapalım. Soğan ve biberi yakmadan. Bu aşamalara dikkat ederek gerçekten damakta tat bırakacak kuru fasulye yapabilirsiniz arkadaşlar. Sotelemiş olduğumuz etimizin üzerine salçalarını ekleyelim. Biber ve domates salçasını ekleyip güzelce soteleyelim. Salçamızı iyice sotelersek çok daha lezzetli oluyor. Evet, beş dakika kadar haşlamış olduğumuz kuru fasulyemizi süzüp tekrar yıkıyoruz ve e, sotelemiş etimizin üzerine alıyoruz. üç beş dakika kadar da yine kısık ateşte fasulyemizle soteleyelim.
Evet arkadaşlar, sotelenince çok daha lezzetli oluyor. Salçanın rengi çok güzel çıkıyor. Ve salça, et ve fasulye birbirine lezzet veriyor. Kuru fasulyeyi yaz kış demeden mutfağımda pişiriyorum. Çünkü gerçekten çok faydalı bir yiyecek. E, tabii isterseniz bunu etsiz bile yapabilirsiniz bu şekilde. Harika oluyor. Son olarak sotelemiş olduğumuz e, fasulyelerimizin üzerine tereyağı, toz kırmızı biber, pul biber, karabiber, kimyon, özellikle kimyonu ekleyelim arkadaşlar. E, bu da gazı gideriyor. Tuz. Baharatlarını ekledikten sonra yeteri kadar sıcak su, yani kaynamış su ekleyelim. Su miktarını çok fazla tutmayalım çünkü kuru fasulye, nohut, yani sulu yemeklerde suyun çok olması iyi olmuyor. E, piştikten sonra koyu kıvam olmuşsa tekrar sıcak su ekleyerek kıvamını açabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. yirmi beş otuz dakika kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten harika oldu. Kuru fasulyeden kuru fasulyeye pişme süresi değişebilir. Bir de düdüklü tencerede pişiriyorum. Pişme süresini daha da hızlandırıyor. Tencerede pişirecekseniz pişme süresi daha çok uzar. Bakın arkadaşlar, mis gibi oldu. Lokum gibi oldu. Eti, fasulyesi gayet güzel pişti. Kuru fasulyenin yanına pilav, bir de turşu bırakmayı unutmayın. Çünkü onlar harika üçlüler. İnanılmaz nefis bir kuru fasulye oldu. Gaz yapmayan, lokum gibi pişen. Bakın etim de çok güzel pişti. Fasulyeler harika oldu.
Videomu beğenip yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.